Yaptım.
Arkadaşlar merhaba.
Ya neyle başlayalım söyle?
Bugün çocuklara sürpriz yaptım. Yunus Emre ve Metin Ali'nin istediği Roblox karakterleri aldım.
O zaman J ile söyle.
Umarım beğenecekler. Bakalım.
James Brown.
İnşallah istedikleri karakterleri doğru almışımdır. Çünkü geçen gün baktım Yunus Emre internetten araştırıyor bu karakterleri de inşallah doğru almışım.
Hayır, Jim Jong-un. S ile söyle.
Yanlış almamışımdır.
Salah.
Hadi bakalım. Çocuklar.
T ile söyle.
Çocuklar.
Efendim.
Heh.
O ne?
Sürpriz.
O ne?
Aa!
Aman tanrım.
Roblox
Lan bu benim hep istediğim oyuncak değil miydi?
Roblox
Sürpriz.
Roblox. Tam da istediğim, tam bölüştürülebilir.
karakteri. Tamam.
3, 6. Tamam.
Evet.
İstediğiniz karakterler mi bunlar?
Evet.
Evet.
Şu benim favorim.
Getirin bakalım.
<laughs>
Geçen gün baktım Yunus Emre internetten bakıyor, araştırıyor bunları.
Evet.
Dedim ki oğluşuma sürpriz yapayım.
Şu da benim.
Çok güzel.
İnşallah, inşallah doğru almışımdır Yunus Emre. Doğru aldın
Doğru
Doğru
mı oğlum?
doğru.
doğru.
Ama bunun biraz daha büyük paketleri vardı gibiydi de.
Oğlum sen bunlara bakıyordun. Onun için bunlardan aldım.
Yok, benim baktıklarım daha büyük paketlerde.
Karakterlerimi en fazla karakterli bunlardı.
Bilmem, sen almışsın.
Benim favorim şu. Ya çok
Çocuklar
Sen
güzel.
isterseniz Yunus Emre istersen bir aç bakayım anneciğim. İstediğin karakterler mi?
istediğimden biraz küçük ama teşekkür ederim yine de.
Önemli değil anneciğim.
TŞK.
Hadi bakalım inşallah kavga etmezsiniz bunun içinde.
Şimdi Metin,
Aa.
Bakayım.
burada eşit 6 karakterimiz var.
Bakayım
Bunları
Şöyle tut.
getir buraya.
bölüştürelim.
Getir istersen masanın üstüne şöyle örtüyü kaldırayım.
Şöyle. Şimdi elimizde
Heh.
Hı.
Evet.
3 adet aksesuar. Dur.
Tamam.
Aksesuarlar 4 tane var.
Eksik mi anneciğim bunlar?
Boş ver.
Yok fazla. <laughs> 3 3.
Doğru almamışsam değiştirebiliriz ha çocuklar.
Yok yok yok.
Yok yok.
O kadar almışsın.
Hadi.
Tamam hadi siz bilirsiniz.
6 tane karakterimiz var. Bölüştüreceğiz 3 3.
Tamam. İlk önce ben seçiyorum.
Ya hayır ben.
Ya hayır, hayır, hayır. Taş kağıt makas.
Yok.
Taş kağıt makas.
Hayır bana ne, bana ne.
Taş kağıt.
Hayır çocuklar kavga
Anne taş kağıt.
Hayır ya.
ederseniz
Anne.
Her bir şey olursa taş kağıt makas oluyor ya.
hayır kavga ederseniz geri götüreceğim.
Ya hayır anne, anne ben seçeceğim.
Yok.
Ben seçeceğim.
Hayır ya bana ne.
Ben seçeceğim.
Ben karışmıyorum.
Ben bunu
Ya ben
Ben
seçiyorum.
seçeceğim.
aldım.
Bunu seçiyorum.
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Yo ben seçtim.
Ben seçeceğim.
Seçtim.
Anne ben seçeceğim. Anne ben bunu seçiyorum.
Ben karışmıyorum.
Öf.
Bunu seçiyorum.
Metin Ali, Yunus Emre siz hanginiz istiyorsanız.
Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, önce karakterleri seç.
Oğlum istersen teker teker bir tane sen seç, öbür hak abine geçsin.
Tamam. Hayır, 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 hayır.
Tek seferde hepsini alırsan belki abinin istediği de vardır.
Tamam, bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum.
Tamam, en zenciyi seçen sensin.
Tamam. Hadi Yunus Emre sen hangisini seçeceksin?
Ben bunu.
Tamam.
Maviş.
Bu.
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 Tam Baba Piro gibi duruyor. Bir de bu.
Hadi çıkarın bakalım karakterleriniz hangileri.
Tamam. Şeyler var, eşyalar.
Önce karakterleri bir çıkaralım.
Eşya ben anlamıyorum oğlum. Siz istediniz diye ben aldım. Bakayım bir karakterlere.
Şöyle.
Anne.
Şöyle.
Bu hangisi? Hadi açıklamasını yap.
Şunun bacağında şey var da.
Bilmiyorum ki isimleri.
Emre karakterlerin adlarını biliyor musun sen?
Karakterlerin adları yok. Roblox'ta kendi karakterini kendin yapıyorsun.
Ha, tamam ben anlamıyorum da sen.
Ben güneşin
Oğlum senin ikisi de aynı. Metin. Aynı kendin
Ya
Yo, üstleri
gibi iki tane zenci.
şu bacak şey kırılmıyor ya.
farklı.
Çıkmıyor mu?
Şöyle yamulması gerekiyor ya bak. Mesela şunki çok rahat yamuluyor bak şöyle.
Ha.
Onunki yamulmuyor. Kare ya.
Bakayım. Bilmiyorum ki, anlamıyorum ben.
Gözlük de takmış Baba Piro.
Metin seninkilerde bir sıkıntı var mı anneciğim?
Şöyle. Tam da şapka takmışlar çete.
Bakayım.
Şöyle üçlü.
Oo.
Çete. <laughs> Çete başı da bu.
Süper.
<laughs> Şöyle.
Tamam.
Bunun çete başı bu.
Şimdi Metin aksesuar değiştireceksin mi benimle?
İkincisi. Ha? Dur, aksesuar seçmedik ki.
Mesela şu. Metin şunu, bunun karşılığında bunu bana versene. Şu şapkayı.
Dur, ilk önce yakışıyor mu diye bakacağım. Şunu çıkarsana.
Ya bak kafasını da koparttın.
Değiştirebiliyor musunuz çocuklar aksesuarları?
Evet çıkabiliyorlar. Zaten bunun amacı bu.
Hepsini oluyor değil mi? Tamam. Oğlum dönüşümünü de kullanabilirsiniz ya siz bunları.
Hayır, yakışıyorsa.
Ha yakışıyorsa bir de. Bakayım.
Yamuk taktın Metin.
Bir göster buraya.
Aa çok güzel dönüyor.
Kameraya göster.
Çok güzel dönüyor.
Ama yakışmadı.
Göster bakayım.
Yakıştı. Sen yamuk taktın.
Ya yakışmadı.
O zaten yamuk şapka değil mi Yunus Emre?
Hayır. Bak
Bakayım bir düzgün tak.
Ha dur bir dakika bakayım.
çok güzel yakıştı işte.
Getir getir.
Şöyle.
Çok güzel yakıştı.
Şöyle.
Sen zaten saçma
Metin Ali
Hayır ya.
karakterler seviyorsun.
kendine benzeyen bir karakter buldu sonuçta sonunda.
Ya hayır, ben bunu istiyorum.
Benziyor.
Oğlum değiştirin, dönüşümlü kullanın.
Ya istemiyorum anne, bu da yakışmadı.
Öf.
Yok.
Çok saçma. Şimdi bu siyah şu yüz değiştirilen yüzlerden 3 tane olduğu için 3 de 2'ye bölünmediği için onları ortak kullanacağız.
Evet.
Çok zor olacak ama tamam, dayanacağız.
Şunu ben alıyorum. Şunu ben alıyorum.
Hayır bir dur, eşyaları paylaştıracağız şimdi. 3 eşya seçeceğiz.
Hı.
Önce ben.
Tamam.
Öncekinde sen onları seçmiştin.
Hı.
Ben bunu seçiyorum.
Hı.
Bu sana kalsın. Sen seversin kılıçları. Ben bunu seçiyorum.
Tamam.
Hadi.
Ne seçsem?
Hadi.
Kaykay. Seçtim. <laughs> Bir tanesi fazladan kalacak.
Ben...
Ama o da senin olsun, o fazladan kalan.
Dur bir dakika.
Ben ne yapacağım?
<laughs> Geri kalan zaten bir tanesi kalacak zaten.
Ben seçiyorum. Bir dakika. Ben seçiyorum.
Tamam dur, ben kılıcımı alayım.
Bu.
O zaten senin.
Bu. Bu.
Tamam, bu kılıç kalıyor. O kılıç da yedek olsun.
Hayır, o kılıç benim.
Ortak kullanacağız.
Hayır. Hayır.
Ortak kullanacağız bak.
Hayır.
Bak.
Oğlum ortak kullanın.
Ya benim.
Niye her şeyi fazladan istiyorsun?
Ya ben istiyorum ya.
Metin Ali. Ha.
En sevdiğim kaykay zaten o aldı.
Ama onu alabilirsin emanet oğlum.
Hayır.
Tamam sen kaykay al.
Yunus Emre bana bak.
Bunların şey, bu kılıç benim olsun.
Anneciğim bir bana bakar mısın Yunus Emre?
Tamam.
Hı.
Bak hangi karakteri kim aldıysa.
Kaykayı ben kullanmam, al.
Bak bak. Beni dinler misiniz anneciğim?
Hı.
Bak sen kendine göre 3 tane seçtin. O da kendine göre 3 tane seçti değil mi?
Evet.
Evet.
Dönüşümlü kullansanıza. Hepsiyle oynamış olursunuz.
Bizde öyle bir şey yok anne.
Niye?
Sen kaykay aldın, ben de o zaman bende 4 tane eşya olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Bilmiyorum ki o şeyde çık.
Ha arka aksesuar.
Ben onlar benim.
Ben şu iksiri alacağım.
Onlar benim.
Tamam.
Hayır abi, o benim.
Hayır şey, sen kaykayı aldın, diğerleri de benim oldu.
Hayır.
Bende 4 tane eşya oldu.
Hayır, ben kaykayı aldım. Kılıç senin olacak. İksir benim. Silah iksiri ver.
Hayır.
Ya abi hayır ya.
<laughs>
Ya hayır abi ya.
Ben bir eşyaya iki eşya vermem.
Abi bana ne
Evet.
Anneciğim niye kavga ediyorsunuz tartışıyorsunuz?
ya? Anne kaykay alıyor, iki eşya alıyor.
Yunus Emre niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum?
Benim iki eşyam var, onun 4 eşyası var.
Yo ben ilk başta ortak kullanalım dedim, ağladı.
2'ye 4 mü?
Hayır.
2'ye 4 mü yaptınız? Niye 3'e 3 yapmadın?
Hayır 4 tane şimdi Dur. Kaç oluyor? 3, 6, 7 tane aksesuarımız vardı.
7 mi?
Evet.
Tamam.
3, 4 satırda.
1, 2, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. Sende şu anda 4 tane var Yunus Emre.
3'e 3 oluyor.
Hayır bak.
Emre, Metin Ali sende 2, ha 3 tane burada, tamam.
1, 2, 3.
Ha.
Evet. Bir tane silah kalıyordu fazladan. Ben Metin'e dedim ki ortak bölüşelim. Metin ağladı.
Tam silahla değiş.
Silah?
Bu kafaları ne yapacaksınız?
Yok, bende silah var zaten.
Ortak mı kullanacaksınız çocuklar?
Hı hı.
Hayır, bununla bu ikisini değil.
Şöyle şu kafaları.
Yok.
Hepsi aynı mı yüzlerin şekli yoksa farklı mı?
Evet, aynı.
Aynı mı?
Bir çevirsene Yunus Emre, Metin Ali bakayım bir. Yunus.
Evet, aynı hepsi.
Aynı aynı.
Niye farklı değil mi?
<laughs> Bilmem, maske gibi duruyorlar.
Evet, hepsi de maske gibi duruyor.
Şunu şöyle
Şu eline
Evet, şimdi o tamam o zaman anlaştıysanız, bölüştüyseniz tamamdır, tamam mı?
ben tam anlaşamadım da.
takılmıyor ya.
Niye oğlum?
Takılmıyor.
Bakayım Yunus Emre ne tak?
Döveceğim. Eline takılmıyor.
O takılıyor.
Şunun eline takılıyor da.
Ha, o silahı mı ki tutamıyor?
Hı hı.
Metin seninkiler tam oluyor mu anneciğim?